Dilara Aydın Pilates YouTube kanalımdan yeni hafta yeni bölüm serisiyle karşınızdayım. Bir hafta önceki bölümde başlangıç seviyesi reformer pilates yapmıştık. Neden orta seviye yani intermediate aletli pilates yapmayalım bu hafta diye düşündük. Neden olmasındaki. Hadi gelin, reformer'ınız hazırsa, ben çok hazırım ama öncesinde küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalımı beğendiyseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Biliyorum çok güzel izliyorsunuz, çok güzel takip ediyorsunuz. Sizi çok seviyorum. Bu kanal başarılıysa sizin sayenizde başarılı. Fakat ben de geri dönüşleri abone kısmından motivasyon olarak geriye alabiliyorum. Sizi çok seviyorum. Beni kırmayın lütfen. Hadi gelin orta seviye, aletli ya da reformer nasıl dilerseniz pilatese başlayalım. Şimdi bir hafta önce söylediğim gibi saçlar kopmasın diye tekrar şöyle bir yukarıdan hemen topluyoruz. Saçlar önemli. Gitmesin. Evet. Acı oluyor. Foot barımı kaldırdım. İki kırmızı yayımı, bir mavi yayımı, bir yeşil yayımı taktım. 4 yay takılı bir şekilde sırt üstü geriye yattım. Footwork'le başlayacağım hızlıca. Ayaklar paralelde, parmak uçlarında, topuklar yukarıda, kollar omuz başlarım, kürek kemiklerim geride. Bir önceki derste hatırlamış oluruz küçük küçük. Nefes aldım. Verirken 1, 2, dizler paralelde, pelvik nötrde. 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Burada dizleri şöyle tak diye kitlemeyin. Ayakları ileriye doğru geriye topukları itmeyin. Parmak uçları yukarıda, dizlerde kilitli değil. Geldim. Bunu da küçük bir detay olarak hareket bitmeden önce, yani bir kala söylemiş olayım. Fleksiyondasın. Az önce söylediğim bilgiler bunun için de geçerli. Ayak taban ortalarımı koydum. Nefese al. Verirken geriye doğru arabayı it. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve geldim. Topukları yerleştiriyorum. Son footwork serisi. Nefesi al, verirken geriye doğru arabayı it. Alarak gel. Ver, it. Alarak gel. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ve geldim. Süper. Şimdi başı aşağı indiriyorsun. Bir kırmızı, hatta iki kırmızı takılı kalsın. Geriye doğru yat. Ayakları parmak ucunda footbar'a yerleştirdin. Topuklar yukarıda. Nefesi aldın. Nefesi verirken pelvik tabanını tilt ederek köprüye kalkıyorsun. Hatırlıyoruz köprüde pozisyonda nasıldık? Bel omurlarımdan değil, kalça kaslarım ve arka bacak kaslarımdan köprüye kalkıyorum. Yani köprüdeyken şunu yapmayın. Bunu her defasında söyleyeceğim. Tüm Türkiye düzelecek. Nefesi alarak geriye doğru it. Nefes ver, çek. Nefesi al, it. Nefes ver, çek. 3, 4, kalça düşmüyor. 5, arabayı geri ittiğinde 6, 7, 8 ve kaldın. Pelvisi tilt ederek roll down aşağıya iniyorsun. Sol ayağı tabletop yap. Single leg bridge ile devam ediyoruz. Tek bacak köprü pozisyonu, nefesi al verirken yukarı doğru kalktık egzersizimize. Ayak istersen tabletop'ta kalsın, istersen point'te sımsıkı ve upuzun dursun. Ben uzatacağım. Nefesi al, it, ver, çek. Al, it, ver, çek. 3, 4 ve 5. Eğer bacağın düzse benim gibi bunu yapabilirsin. Gittin, gelirken aşağı indir. Git ve gelirken aşağı indir. Eğer tabletop'ta kaldıysan nefes al, it, gel. Bir tane toe taps, yukarı kalk. Git, gel. Bir tane toe taps, yukarıda kal. Hadi bakalım, ben düzle devam ediyorum. 3, 4, sağ dize dikkat. 5 ve 6. Geldik. Tabletop yerine koy. Kalçayı düşürmeden sağ bacağı tabletop'a kaldır. Point'e yukarı uzat. Kalça burada devrilmiyor sağa doğru. Nötralini koruyorsun. Kalça sımsıkı upuzun. Sol diz dışarıya gitmiyor. Nefesi al. Vererek git ve gel. 5, 4, 3, 2, 1. Kaldım. Nefesi al. Az önceki gösterdiğim 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ve geldik. Tabletop, dizi büktüm, yerine koydum. Kalça hala sıkılı. Roll down aşağıya doğru indim. Geriye doğru git. Ve stretch'i gerçekleştir. Running stretch. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Topladık bacakları yukarı doğru, geriye geldik.
Kırmızı yayı çıkarıyorum. Bir en hafif yayım sarı, bir de en ağır yayım kırmızıyı taktım. Barı aşağıya indirdik. Başlığı yukarı kaldırdık. Ellerimize elciğimizi aldık. Kollar yukarıda. Ayakları tek tek tabletop yaptık. Nefesi al. Verirken kol kalça insin, abdominal kalk. Alarak geriye yat. 2 3 4 5 6 7 son 8. Yattın. Dirsekler bükülü 90 derecede. Bu sefer çift bacak ileriye doğru abdominal yükseklikte uzatacağım. Nefesi aldın. Verirken 1 2 3 4 5 6 7 anterior'a gitmesin pelvis 8 ve yattık. Kolları dışarıya açıyorsun. Burada omuz başların, kürek kemiklerin geride, pelvik nötrde. Nefesi al. Verirken yukarı kalk, bacakları uzat. Kol ve bacağı aynı anda dışarıya aç ve kapat. Aç ve kapat. Kalça bacak sıkılı. 4 5 6 7 ve 8. Yakaladın, geriye doğru yattın. Şimdi küçük bir challenge yapacağız. İki kol hareketini birleştirerek abdominal derin core kuvvet çalışmaya devam ediyoruz. Ayaklar tek tek tabletop, dirsekler düz. Nefesini al. Verirken kolları aşağı indir. Nefes al, dirsekleri yukarı kaldır. Nefesi ver, kolları yukarı kaldır. Son kez. Şimdi tam tersi. Kol yukarı, dirsek aşağıya ve indir. Kol yukarı, dirsek aşağıya ve indir. Son kez. Bir tane daha. Ve indir. Çok güzel. Elcikleri yerine koyuyorum.
Ve omurları yuvarlayarak sarıya geçiyorum. Eğer aletiniz benimle aynı aletse sarı yay yeterlidir, kafidir. Dizlerinizin üstündesiniz. Sağ elime sağ küçük elciyi aldım. Kalça sıkılı, pelvic burada tilt, dirsek belimin yanında bükülü. Avuç içim bana bakıyor. Nefesi aldın. Nefes verirken yukarı kaldır kolu. 3, 2, omza dikkat et. 1, yukarı kalkarken omuz başın yukarı kalkmasın. Kolları dışarıya doğru açtım. Nefesi al verirken 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Kaldık. Hadi bir de take a sword yapalım. Kılıcımızı çekelim. Diğer elime geçirdim elciyi. Kalça sıkılı, pelvic hala tiltte. Omuz başlarının şöyle önde ve yukarıda olmasın. Aşağıda ve geride. Nefesi al verirken kolu yukarı doğru kaldır ve tekrar geriye doğru getir. 5, 4, 3, 2 ve 1. Çok güzel. Hadi şimdi aynısını diğer taraf için de devam edelim. Ben şu şekilde döndüm. Küçük elciğimi elime geçirdim. Kalça sıkılı, pelvic tilt. Nefes alıyoruz, kalça sıkılı, pelvic tilt. Nefesi verirken yukarı 1, 2. Yukarı kaldırırken 3. Sağ tarafım kendini shift etmesin. 4. Gayet sabit ve stabilsin. 5 ve 6. Kolları dışarıya açtım. Nefesi ver, kapa. Nefesi al, aç. Nefesi ver, kapa. Nefesi al, aç. 3, 4, 5, 6 ve son. Ve kaldık. Diğer kolumu alıyorum. Sağ kolumda elcik, küçük elciğim. Omuz başlarının kürek kemikleri geride. Nefesi al verirken yukarı doğru kaldır. 5, 4, 3, 2, son 1. Ve kaldık. Ellerimizi, elciklerimizi yerine koyduk. Ve lunge'la devam edeceğiz. Barı ikinci kademeye taktım. İsterseniz bir kırmızı bir sarı ya da sadece kırmızı ile kalabilirsiniz lunge'da. Şimdi yerdeki ayağın bir tık önde ve bükülü. Kalçayı geriye doğru uzatıyorsun. Sağ diz yukarıda, yerde değil. Omurga dik, sağa ya da sola kalçayı shift etmek yok. Neutral pelvisi koruyorsun. Gövde dik, göğüs kafesi açık. Nefesi al verirken 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, son 10. Güzel. Sarı yayı kaldırdık. Kırmızı yaydayız. Tek yaya düştüm. Bacağı geriye uzatıyorum. Öndeki dizi bir tık daha büküyorum. Nefesi al. Sağ dizi düz getirirken sol arka bacakla kalçayı kullanarak yukarı kaldır ve in. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve son. Kaldın. Dizi çektin. Sağ dizi bükülü yere konumlandırdım. Sol ayağım önde bükülü. Geriye doğru açıyorum. Ve stretch'e gidiyorum. Kalçayı burada tiltte tut. Ve iyice hip fleksörlerini, üst bacağını, stretch'ini hisset. Ve yukarı gel. Şimdi aynısını diğer tarafa yapıyoruz. Yine bir sarı bir kırmızı yayı taktım. Lunge'la devam edeceğim. Sağ ayağım bir tık önde bükülü. Sol ayağım yukarıda bükülü. Kalçayı geriye doğru aldım. Pelvisi nötrde tutuyorsun. Nefesi ver, it, al, çek. Ver, it, al, çek. Göğüs kafesini açık. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve kaldık. Hemen sarı yayı kaldırıyorum. Sadece kırmızı yaydayım, en yayım. Nefesi al. Geriye doğru açıl. Sağ diz bükülü, sol dizi düz getirirken sağ ayağımı arka bacağı kalçayı kullanarak yukarı kaldır ve geri kon. Yere. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Kaldın. Gel geriye. Dizi bük yere konumlan. Pelvisi tilt edip sol bacağı geriye doğru uzat. Hem üst bacak hem hip flexor stretch'te. Omuzların, kürek kemiklerin geride. Ve arabayı çektim. Şimdi eğer boy kısaysa, yetişmiyorsa, burada olduğumda da arkaya bir foam roller ya da bir yoga bloğu koyabilirsiniz. Arabesk'e devam edeceğiz. Sol ayağım, topuğum omuz başıma yakın, dayalı. Sağ ayağı yukarı kaldırdım. Kalça sıkılı, gövde dik, nefesini al. Bacağı aşağı indirip plank'e gel. Nefesi al ve ver. Al ve ver. Son iki ve son bir. Ve geldik. Aynısını diğer tarafa yapacağız. Bu sefer sağ ayak topuğumu sağ omuzluğa dayadım. Gövde dik, omuzlar, kürek kemikleri geride. Sol bacağını yukarı kaldır. Nefesini al. Plank. Ver, bacağı yukarı kaldır. 5, 4, 3, 2 ve 1. Ups. Bunu yapmak yok. <laughs> Geldik. Araba çarpmasın hiçbir zaman. Kontrolde olalım. Kontrolde kalalım. Arada küçük çarpmalar olabilir ama olmamaya çalışırsa daha iyi olacaktır. Şimdi kırmızı yerde kalıyorum. Ayaklarımı fleksiyonda omuzluklara dayıyorum. Sırta küçük bir ekstansiyon yapalım. Bugünkü sınavım bununla uğraşmak. Evet. Bu da burada kalsın. Evet, şimdi güzelce terledik. Nefesi aldık. Nefesi verirken pelvik tabanı tilt ederek geriye doğru ittin arabayı. Şimdi burada gelirken pelvisi tiltte tutup arka kol ve sırt kaslarımı kullanarak arabayı geriye çekiyorum. Nefesi ver git. Nefesi al, sırta küçük bir geri hareketi yap. Nefesi ver git.
Al ve geriye doğru. Pelvisi tiltte tut. Al ve geriye. Son iki. Ve son bir. Ve yuvarladık, kaldık. Şimdi ne yapıyoruz? Long stretch yapacağız. Arka kol ve sırt çalışacağız. Abdominaller aktif, tüm vücudum aktif ama ana kas grubum arka kol ve sırt kaslarım olacak. Hareketi bana yaptıran. Reformer üzerinde plank pozisyonuna geliyorsun. Omurga dik, arka bacaklar kalça sıkılı. Nefesi al, arabayı it. Nefesi ver, çek. Al, it. Ver, çek. 3 4. Burada gelirken şu çekmeyi ya da bu böyle sırtı kabartmayı istemiyorum. Dümdüz ve upuzunsun. Son 3. Son 2. Son 1. Şimdi bu long stretch'te long stretch'i up stretch'le birleştireceğiz. Eller foot bar'da. Gövde dik, göğüs kafesi açık. Nefesi al verirken plank pozisyonuna yerleş. Nefesi al, arka kol ve sırtla git. Nefesi verirken karnını kullan ve bacakları çek. Nefesi al, vererek plank. Nefesi al, vererek up stretch. 4, 3, hem hamstringler hem sırt kasların stretch'te, esnemede. 2, 1. Burada kal. Ayak tabanlarını arabaya yerleştir. Küçük bir stretch yapalım. Sol elle sağ ayak bileğini yakala, gövdeye rotasyon yap. Sol kolu koy. Sağ kolu sol omuz başına yerleştir. Omuzların, kürek kemiklerin geride.
Tekrar yerine koy. Gövde dik. Omurları yuvarlayarak geldim. Şimdi barı aşağı indiriyorsun. En hafif yayı, sarı yayı takıyorum. Ve yukarı standing pozisyonuna geliyorum. Önce sabit yere bas. Hatta onu da göstereyim size. Çıkarken reformer'a nasıl sakin ve güvenli çıkabiliriz. Önce sabit yere basacaksınız. Sabit yerden desteğimi aldıktan sonra burada benim kolaylığım var combo olduğu için üzerindeki olduğum aletin. Eğer size sadece reformer varsa önce sabit yere basın. Sonra da yukarıya çıkın. Kalça sıkılı. Burada merkezi ağırlığım ortada. Ne sağ ne de sola ağırlığımı veriyorum. Omuz başlarım, kürek kemiklerim geride. Sağ bacağı iç kısmını kullanarak kolları da yukarı aç ve kapat. Al, aç. Ver, kapat. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Geldim. Şimdi squat yapacağız. Kalçayı geriye doğru it, kollar önde. Nefesini al, sadece sağ bacağı geriye doğru aç ve kapat. Burada diz kapaklarının öne doğru gitmesi. Nefesi ver, aç, al, kapat. 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Çektik. Süpersin. Hadi gel diğer tarafa da yapalım ve standing egzersizimizin sonuna gelelim. Yine aynı şekilde merkezi ağırlığım ortada. Ne sağ ne sol bacağa veriyorum ağırlığımı. Kalça sıkılı, bacaklar sıkılı, kollar vücudumun yanında. Nefesi al, aç. Nefesi ver, kapat. Bu açı daha iyiymiş ya. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve son 10. Topla bacakları, gel. Squat'a iniyorsun, diz kapaklara dikkat, öne gitmek yok. Pelvic nötrde, anteriorda durmuyorsun. Göğüs kafesini açık, ver nefesi, çek, it ve al, çek. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, son 10. Ve çektik, dikleştim. Şimdi arabadan indik. Şimdi çok güzel bir stretching ile devam edeceğim. Kleopatra yapacağız. İkinci kademeye taktım bu barı. Mavi yayım takılı, sarı yayı çıkarttım. Tam bir Kleopatra oturuşu istiyorum. Dizler üst üste ve alt alta. Ayak parmaklarım arkadaki omuzluğun köşesinde tutuluyor. Sağ elim köşesinde arabanın, sol elim dirsek bükülü foot bar'da. Gözler ve boynum kalçaya dönük. Omuzlarım, kürek kemiklerim geride. Nefes alarak geriye doğru ittiğim arabayla boynumu tavana çeviriyorum. Burada omuzuna dikkat et. İçeriye ya da öne yuvarlama. Nefesi al. Omuzunu, kürek kemiğini geride, dirseğini de düz tutabildiğin yere kadar. Arabayı çek. Nefesi al, yat. Ve ver, uza. Omuzların, kürek kemiklerini hep aşağıda ve geride. 3. 3 tane daha istiyorum. 2. Son 1. Oh. Sol taraf rahatladıysa hadi gelin sağ tarafı yapalım. 6 kez. Yine dizler üst üste ve alt alta. Ayaklarım arkadaki omuzluğun köşesine tutuldu. Sağ dirsek bükülü, sol kolum içeriden arabayı kavruyor. Gözler kalçada. Nefes al, lateralde yatarken karşıya boynunu tavana çevir. Nefesi ver, omuz başını, kürek kemiğini, dirseği düz tutabildiğin yere kadar. Nefesi al, yat. Boynun sırt ve bel omurlarına uyum sağlasın. Nefesi al, yat. Ver, çek. Son 3. 2 ve 1. Evet. Çok güzel. Bugünkü bölümümüzün sonuna geldik. Orta seviye pilates, aletli pilates ya da reformer pilates nasıl diliyorsanız o bölümün sonuna geldik. Yani bugün bu bölüm burada bitti. Sizleri çok seviyorum. Pilates'te kalın. Hoşça kalın. Bir sonraki hafta görüşmek dileğiyle. Bay bay.